Magnus. IQ Alüminyum, Deceuninck kalitesiyle her alanda kullanılabilen modern tasarımlar yaratıyor. Geniş açıklıklar için tasarlanmış, kasa ve kanatların tamamen gizlenebildiği Magnus Alüminyum Sürme Sistemi, 40 mm kanat yüksekliği, 64.6 mm kanat genişliği, 43 mm orta kenet genişliği, 75 mm kasa yüksekliği, 14.8 mm'lik ısı yalıtım köprüsü ve 28 mm cam kalınlığına kadar uygulanabilme imkanı, 350 kilograma kadar kanat taşıma kapasitesiyle maksimum seviyede performans sergiliyor. Magnus, benzersiz bir su tahliye sistemine sahiptir. Profiller duvar içine ve zemine gizlenebilir. Böylece görünür cam alanı maksimum seviyededir. Ayrıca pratik aksesuar yapısıyla kontrol ve kullanımda kullanıcı dostu bir çözüm sağlar. Alüminyumda IQ'su yüksek çözümler.